Değerli kardeşlerim, Kur'an'ı nasıl anlamalıyız? Arapça bakan mahraçtan kurtaralım, şu Müslüman kelimesinden kurtaralım. Kur'an ne demek istiyor? Günümüze, geçmişe, geleceğe, şahsi, özel, içinde bulunduğumuz topluma genel ne söylüyor? Bu kurtuluşumuzdur. Kurtuluş oradadır. Kendimizi kendimize tanıtır. Eyvah ben ne yapıyorum dedirtir. Demeye çalışalım, demeye çalışalım. on beşinci ayetle devam edelim. Onlar da bir tek haykırışa bakıyorlar. Öyle ki onun gecikmesi de yoktur. Bugünkü içinde yaşadığımız konu. Ya Allah aşkına bir deprem oluyor. Hepinizin tebdili şaşıyor. Psikolojiniz bozuluyor. Ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz. Ya biraz korku yok mu içinizde korku? Hiç korku gelmiyor mu? Allah'tan korkmak ne demek? Yani Allah'tan korkmak. Allah'ın cezası şedittir. Her konu ve konumda özel, genel. Geçmiş firavunları, ya bunları okumadınız mı? Bir sivrisineğin musallat olduğunu, bir karıncanın musallat olduğunu, hatta yönetici olan peygamberleri dahi ikazla karıncayı karşısına çıkarttı. Haddi bil dedi. Sen necil oluyorsun? Bir de peygamberin yerine kendini koyan devlet adamları var. Hatta daha yukarıyım diyor ben. Ya, peygamber gelse ne olacak? Ne çözecek? Çözer çözer. <laughs> Allah çöz deyince ona göre yetiştirmiştir onu. Her zamanın her çağa göre peygamber yetişir. O çağın durumlarına, sorunlarına göre peygamberler yetiştirir, Allah gönderir. Ha daha önceki peygamberler gelse bu çağda sorunu çözer mi? Hayır. O, o çağa göre yetiştirilmiştir. Onun için diyor ki sünnetler geride kaldı diyor. Yani bugünün sünneti başka, o günün sünneti başka. Gecikme yok. Bugün gecikme yok diyor. Bak virüslerle anla diyor. Ayet beraber. Ya şimdi derler ki ya sıradan herkes okuyor bunu. Yani sen de okuyorsun. Ama okuyup anla üstü alacaksın. Üstü alacaksın. Üstü almıyorsan herkes okuyor diyeceksin. Hatta dinlemeye de gerek kalmayacak. Bir şöyle titre, kendine gel. Ben ne yapıyorum ya de. Ben bu işin ehli miyim, ehli değil miyim? Ben insanları yönetme, doğruya götürme, adalet konusu, zulüm, bunları kaldırmanın ehli miyim, ehli değil miyim? Devam ediyor. on altıncı ayet. Bir de ey Rabbimiz, hesap gününden önce bizim azaptan payımızı acele ver dediler. Acele istemişsiniz.
Bu ayeti ben kafamdan açıklamıyorum. Bu sureyi kafamdan açıklamıyorum. Ben kafama keyfi hareket etmiyorum. O sureyi oku dediler, okuyorum. Hepsi bu. Size okumamı istiyor yani. Size. Sizi size hatırlatmak istiyor. Hepsi bu. Ya inanırsın, inanmazsın. <laughs> Ne zaman inandın ki zaten? Peygamberler hep inkar etmişsin. Müslümanım diyorsun. Yapma. Allah'ı aldatamazsın. Birilerin pöf pöfü seni yakmasın. Ve yakmaya devam ediyor. Adını fetih koymayalım. Fetih farklı bir şeydir. Neyi fethetti? Ne? Ekmek aç bulamıyordun. İşte Musa asasını yere vurdu da üç beş kuruşluk. Ekmek kursağınıza girdi, karnınıza girdi, bütçenize girdi. Nankörlükten kurtarır. Bunda yine kendi üzerine yorar. Ben yaptım, ben çattım, ben eyledim. Yapma değerli kardeşim, yapma. Şöyle mert ol, dürüst ol. Rabbim bunları ihsan etti diye. Ben zulümden uzak kaçacağım fersah. On tane, yüz tane makamın, koltuğun varsa, fersah fersah kaç oradan. Ehli otursun oraya, her kimse. Ehline teslim et. Zalim olmak çok acayip bir şey. Şiddet azabın en büyüğü, en şiddetlisi. Adaletsizlik, zalim, nankörlük. Bunların üçü şu anda sizde görülmekte. Virüsün asıl sebebi budur. Namazı çok mu kılan, Kur'an Arapça az mı okun, çok mu? Bu beni bağlamıyor. Ben bunu, şunu anlatmak zorundayım. Allah'ın değer verdiği konulara değer vereceksin. Bir defa o levhayı sokacağım. Burada adaletsizlik yok diyeceğim. Ben adaletsizim diyeceğim. Gelin beraber şu adalet neyse ortaya koyak diyeceğim. Şimdi sen onların on yedi. Şimdi bağışla ya Rabbi. Şimdi sen onların dediklerine sabret. Bağışla ya Rabbi. Sabredeceğiz. Onun hükmü zamanlara göredir. Hükmünü vermiş, can yakıyor şu anda. Bak ellişer, yüzer kişi günlük götürüyor. Alın tedbirlerinizi. Koyun ilaçlarınızı ortaya. Karşı koyun. Hadi. Onun dediği zamana kadar devam et. Bitmez, bitmeyecek. Ben Allah'ı tanıyorum. Bitmeyecek size acı, zulüm bitmeyecek. Acı çekeceğiniz acılar bitmeyecek. Yanlış insanları alkışlarsanız bitmeyecek. O bitecek, başka biri başlayacak. O bitecek, yine başka biri başlayacak. Nihayet aklı başınıza gelene kadar ya da tamamen sıfırlanıp her pis helak olana kadar. Bunu istiyor muyuz? Hayır, bu geminin içinde biz de varız. Masum, mazlum insanlar var. Günahsız tabandaki insanlar var. Sahipsiz, kimsesizler var. Aç susuzlar var. Öyle birilerine üç beş kuruş dağıt dedim. Emekliye şunu ver dedim. Asgari mecbur vereceksin, çalıştırıyorsun.
Vermeyenler utansın ve cezasını çeksin. Sen onların hakkını verdin. Fazladan bir şey vermiş olmuyorsun ki. Hakkını verdin. Şimdiye kadar alamadıkları hakkını vermiş oldun. Bu bir adalet değil. O onların zaten hakkı. Adalet aralardaki mesafedir. Ne diyor buna karşı? Rahman ne diyor? Şimdi sen onların dediklerine sabret. Sabrederiz ya Rabbi. Herkes de sabretmeli. Sabret de kuvvetli kulumu Davud'u hatırla. Kuvvetli kul Davud. Davud peygamberden bahsediyor. Çünkü o zikir ve tesbih ile bize yönelmişti. Bırak onlar dertleriyle boğuşsunlar diyor. Bırak virüslerle boğuşsunlar diyor. Sen bizden tarafa dön. Terk et, onlar arkanı dön. Bu sabret demek, terk et demek oluyor. Söz tutmayan insanlara doğru söz israftır. İsraftır israf. Görüşelim dedim, görüşmedi. Görüşelim dedim, ta kapına geldim senin. Görüşelim, seni aydınlatayım. Bak sıkıntılardan kurtardı Allah seni. Musa'ya asan yere vur, kavmim dedin. Musa'ya diyor ki, kavmim dedi. Kavmini düşündü. Kavmi acılar çekiyordu. İşte Türkiye'nin hali. Türkiye'de Musa asasını yere vurdu ve devletler kalkındı. Yani devletin bütçesi filan kalkındı. Doğru söyleyin, böyle olmadı mı ya? Ama kim, nerede bilemiyoruz. Musa kim? Ondan haberimiz yok. Böyle olmadı mı ya? Biz mi yaptık diyor. Eğer biz yaptık diyorsa biz bu ülkeyi, devleti, hazineyi kurtardık. Bu kadar kazanımlara ulaştık. Her konuda kalkındık diyorsa e bundan on üç on beş sene önceki parti programınıza bakın. Yapacaklarınız, bugünkü yaptıklarınızdan bir konu, bir kelime var mı? Şunu şunu yapacağız diye bir konu var mıydı? Bu nereden çıktı karşınıza? Utanın ya, utanın. O zaman Allah'ın peygamberleri kimler, neredelerse onlara sabır düşüyormuş. Tabandaki onları samimi inananlara da sabır düşüyormuş. Sabret de kuvvetli kulumuz Davud'u, Davud'u hatırla diyor. Hatırla. Çünkü o zikir ve tesbih ile bize yönelmişti. Yani ona dayanmış, ona sığınmıştı. Bunlarla sen uğraş demişti. Bunlara sen kabul ettir demişti. Aynı Nuh'un yenik düştüm demesi gibi. Değerli kardeşlerim, uyanalım ya. Ama uyanma nerede? Düşmüş bir hevese. Önce Müslüman, sonra kafir. Niye? Para kafir etti insanlar. Makamlar kafir etti insan. Partiler diyor, partiler.
Hiçbirinizde dürüstlük var mı Allah aşkına? Hiçbir iz. Bir iz, yani bir ilmeğini çekin bir tane yazdı. Aşağıda yok. Bir izde dürüstlük var. Kazanma hırsından başka bir şey yok. Bu arada kör olursun. Mazlumları, tabandaki insanları göremezsin. Alakadarın işte asgari ücretliye şunu verirsin, emekliye bunu verirsin. Bunlarla, bunlarla kalkınmaz. Bu ülke seksen milyon. Bir diğer ülke firavunları. Binlerce, biraz önce Afganları, Suudi Arabistan'da çalışan Afganları anlat. Yemenleri düşün. E Suriyelileri düşün, öbürlerini düşün. Buradaki gaye iyilik yapma ya da yardımlar. Onda gayesi var, farklı gaye. Evet, on sekizinci ayet. Biz dağları onun emrine vermiştik. Akşam sabah onunla birlikte tesbih ederlerdi. Demek ki Davud'un sizinle işi kalmamış. Size arkasını dönmüş. Kimse neredeyse sabret demek, terk et onları demek. Bunlar arkanadır. Bunlar doğruyu almaz. Doğruda inanmaz. Yani onlara merhaba, selam deyip sakın makamlarına ya da bulundukları yere itibar etme diyor. Onlara arkanı dön. Anlatabiliyor muyum? Eğer kabul ettiği insanlar olsaydı filan yere git belki dönerler derdi. Firavun'a dediği gibi. Bunu da tam kesinleştirmiş. Dönmezler onlar. Sadece sabret. Davud'u hatırla. O güçlüydü diyor. Yapılması gerekeni yeri gelince yapardı demek istiyor. Ha, bunları ipuçları veriyorum. Çünkü o zikir ve tesbih ile bize yönelmişti. Sade Rabbine sığınmıştı. Onların doğrularına sığınmamıştı çünkü onların doğrusu olmaz diyor. on sekizinci ayet. Biz dağları onun emrine vermiştik. Dağlar, dağlar deyince ne anlıyorsunuz siz? Dağlar. Onun emrine vermiştik. Akşam sabah onunla birlikte tesbih ederler. Dağ demek, dağ gibi adam demektir. Dağ demek, dağ gibi adam demektir. O dağ gibi bir adam, bir tane dağ gibi bir adam bir dünyaya bedeldir. Anlatabiliyor muyuz? Dağ gibi derler. Kalbi dağ gibi. İnanmış, güvenmiştir. İşte burası böyle.